Ne kadar kıskançsın tier list var.
Bunu kör sıralama.
Ama bu kör sıralama mı yapalım?
Evet.
Tamam. Kör sıralama yapıyoruz. Hem cinsin sevgilinin yüzüne saçına dokunabilir. Ama şimdi dokunmak var, dokunmak var. 7 geldi, 5 geldi. Bir en kıskanacağımız şey değil mi?
Evet. Daha kötüsü gelir diye 6 diyorum.
Yani ortalamanın altındadır bence. Yani ilk 5'te olmaz bu.
Evet.
Fotoğraftaki gibi mi? Fotoğraftaki gibi olsun. Ha çünkü bunların gene çok şeyi var.
Yine döverim. Ama
Hani dokunmak var, dokunmak var. Hani fotoğraftaki gibi. Fotoğraftaki gibiyse sakıncalı zaten. Hani bu bayağı boyundan tutmuş yani. <laughs> Anasını sikerim o zaman. Haklısındır. Doğru. Doğru olan odur.
böyle konuşmayalım.
Doğru olan odur. Ben mağaramda Kemer Slender Blue içiyorum. <laughs> Biz sigara içmiyoruz ama mağaranızı ziyarete gelebiliriz. Aynı mağaradayız muhtemelen. En çok ne gelmiş?
Arkadaşlar daha kötüsü gelecek. Bence 5 diyelim ya.
4 tane gelmiş. Mecbur bunu seçeceğim. Sevgiline kız erkek çok güzel kokuyorsun diyerek iltifat etti. 2 mi?
9 ya.
Abi bu şey değil ya. Parfümü güzeldir dersin yani.
Bir Hımm.
Bu okey bir şey ya. Bu çok okey.
Tabii işaretle.
9. Okey abi. Herkes 9. 9'da okeyse. Sevgilimin takip ettiklerini düzenli olarak kontrol ederim.
Hayır ya.
11-12 falan yok mu? Ne bileyim belki vardır. Şey yok mu? Pas.
Yok.
Gerek yok abi buna. 5 diyen var mesela buna. 6 diyen var.
Ya ben güvenmediğim bir insanla neden birlikte olayım ki?
Arkadaşlar güvenmediğiniz bir insanla neden birliktesiniz o zaman? Niye 5 yazıyorsunuz? Sivenç, Selim, Çaycı. Neden olmayalım ki?
Benim zaten 46 takipçim, 46 takip ettiğim var. Allah için atsa kabak gibi çıkıyor ortaya. <chuckles>
<laughs>
Diye buradayım diye.
Abi geçin, siz güvenmediğiniz insanlarla birlikte falan olmaya kalkmayın.
45 de olabilir.
Kafayı yersiniz. Sevgilin yakın kız erkek arkadaşının evinde kalabilir. Ne demek kalabilir?
Kalamaz.
Tabii ki de kalamaz. Gitmesi bile sakınca.
3.
<laughs> Kalamaz. Zevsorat derin düşüncelere dalmış durumda. Zevsorat şey düşünüyor, hani sevgilimin yakın erkek arkadaşı gay olsa o zaman belki 7 olabilir ama normalde 3, ben ortalamasını. Neyi düşünüyorsun oğlum? 3, herkes 3, herkes 3 mü? Herkes 3. Sevgilimin eski sevgilisiyle anlamlaştırdığı, bağdaştırdığı eşyaları kullanabilir.
Biz sıçtık ya. Yukarılar çok doldu.
Yukarılar çok doldu. Yani şunun 4'te ne bileyim, şunun bir 5, harbi dediğin gibi 5'te falan olması lazımmış. Bu 4'te olurmuş çünkü.
Ben dedim ama o 5.
Bu tam 4'lük bir şey.
O yüzden 5'e gitmedi. İkilik değil be.
İkilik değil ya. İkilik değil. Rakam yok mu?
4.
-1.
<chuckles> Eksi bir.
2 değil abi. 2 değil. 2 değil arkadaşlar. Bu 4'lük bir şey normalde.
Abi arkadaşlar birazdan birlikte duş almaları çıkacak.
Bak.
Siz böyle sıçıp kalacaksınız.
He. Birazdan göreceğiniz ebenizinkini 8'e yanlış bir şey koymak zorunda kalacağız. Sonra testin sonucunda bize diyecek ki gavatsın. Hani geleceği de düşünün.
Nasıl duş almasından kötü?
<laughs> Zevsorat ne diyorsun oğlum? Benim ahlakıma ters. Avrupalı değilim ben. <laughs> Biz Amerika'da yaşamıyoruz.
Şey, duş alsın ama bunu yapmasın.
Biz Amerika'da yaşamıyoruz Zevsorat. 5 ya 5. Sevgilim yakın arkadaşlarıyla birlikte tatile gidebilir.
Yakın arkadaşı kız mı erkek mi?
Erkek. Yani sana göre erkek, bize göre kadın.
Karşı cins yani.
Ya evet. Sevgilinin karşı cinsi.
Bak bu işte 2. <chuckles>
Birlikte tatile gidebilir. Direkt nikah masasına gitsinler. Biz geliriz şahit olarak. Ben liseden beri hiçbir eksimin eşyalarını atmadım. Sıkıntıydı o. 2. Full herkes 2'de. Eski sevgilisiyle mesajlaşabilir. Ney?
Üzgünüm.
Bunlar çok doldu ya. Buralar çok doldu. Nereye koyacağız bunu? Bu bir. Ama biri işte çok kötü bir şey gelecek. Ya bu ikidir mesela ya. Dayı sen ne olsun? Abi bire inanılmaz kötü bir şey gelecek ve biz onu birazdan 6'ya koymak zorunda kalacağız. Ama benim bunu 6'ya koyasım da yok. 2,5, 1,5 falan yok mu şurada araya? <laughs> Taciz falan gelecek şimdi. Bunu ne yapmalıyız? Chat mantıklı düşünelim. Bak bunu seçtikten sonra 3 tane daha gelecek. 1,5'a falan koyabiliriz bunu. Ben de farkındayım.
Yapacak bir şey yok.
6 çok kötü olacak. Ben de farkındayım ama 1'e gerçekten çok daha kötü bir şey gelecek ve orada 1 dolu olursa onu 6'ya 7'ye koymak zorunda kalacağız. Ben bu kabul ettiğim bir şey değil. Bu direkt ayrılık sebebidir.
Ya buradaki zaten hiçbir şeyi kabul etmiyoruz bu listedeki.
Ama zaten kabul etmiyoruz da hani bunların arasında da kabul edilebilecek bir şey değil. Onun da farkındayız. Mecbur 6 koyacağız. Yapacak bir şey yok.
Sıcak ya.
Sevgilimin arkadaşı onu... Ney? Nasıl? Ama oha ya. <laughs> Vay babayın. Chat sövüş bu. Chat az önce 1 diyordunuz. He? Ben demedim mi? Abi sakalım yok ki dinleneyim. 1.
Küfretmeyelim lütfen chatte.
Sevgilim eskiden ondan hoşlanan, onun hoşlandığı biriyle arkadaş kalabilir. 7 mi 8 mi? Daha kötüsü kesin gelir. Zevsorat bu adam geleceğimi görüyor. Bu ne? Sevgilin yakın kız erkek arkadaşıyla uzun yolculuğa çıkabilir. Abi inanılmaz kötü şeyler geldi ya. Peki ne değiştirilebilirdi?
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.